Zahitler İlim, İrfan ve Hizmet Derneği olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Zahitler olarak Afrika'da sokaklarda yaşayan, yetimhanelerde yaşayan yetim kardeşlerimizle, Kur'an talebesi kardeşlerimizle Kurban Kesim programında Yusuf Öztürk adına şükür kurbanı keseceğiz. Rabbim kesilecek olan bu şükür kurbanı ve buradaki yetim kardeşlerimizin hürmetine, hayırseverimize, ailesine sağlık, sıhhat, afiyet versin. Onlara iki cihanda da saadet ihsan eylesin. Her türlü kazadan, beladan, musibetten korusun. Şimdi yetim kardeşlerimizin güzel kalplerinden, yetim yüreklerinden hayırseverimiz için, ailesi için dua talebinde bulunacağız. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana amanna. Rabbana amanna. Wattabana rasul. Wa katubna ma'a shahidin. Wa katubna ma'a shahidin. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin, amin. Rabbim edilen duaları kabul etsin. Almış olduğumuz vekalet doğrusunda Yusuf Öztürk şükür kurbanını kesmek için seni vekil tayin ettim. Kabul ettin mi? Evet. Bismillah.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bismillah. Allahu Ekber. Rabbim hayrınızı, niyetinizi kabul etsin.